Evet, saygı çerçevesi içerisinde abonelerimle, takipçilerimle diyaloğum çok güzel devam ediyor. Bazı beni beğenmeyenler olabilir. Bazı giydirenler de var. İzlemesinler. Hiçbirini de önemsemiyorum, değil mi sevgili dostlar? O zaman hadi bakalım aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Başladık. Evet, biz sadece kağıtlar ne anlatıyor onu yorumluyoruz. Burada harika bir olay söz konusu. Ama şöyle bir durum var. Her şey yolunda giderken tam baş tacı edilmişsiniz, mutlusunuz, planlarınız var, beraberlikler çok güzel. Aklımdaki kişi de size çok fazlasıyla değer veriyor. Evet, siz çok güzel düşünüyorsunuz çünkü bu olay ciddiyete gidiyor. Söylenilenlerin gerçekleşecek olmuş olduğunda inanıyorsunuz. Ama aklımdaki kişinin elinde olmayan nedenlerden dolayı öyle bir şey ki sanki evren sizin hiçbir şeye sahip olmanızı istemiyor. Sürekli problem, sürekli aksama, sürekli kayıplar. Defteriniz kaybolabilir, kimliğiniz kaybolabilir. Lütfen bunlara çok dikkat edelim. Çünkü istem dışı yaşanacak olan sıkıntı ve problemler bu ne sizin elinizde ne de aklımdaki kişinin elinde. Kağıtlarım diyor ki sadece kendinizi koruyun. Aklımdaki kişiyle ilgili beraberliğinizi korumaya çalışın. Yanlış anlaşılmalardan dolayı ve sabırsızlıktan dolayı birbirinize laf vurmayın, tartışmayın. Çünkü gecikmeli dahi olsa amacınıza, hedefinize ulaşacaksınız. O zaman ben derim ki aklımdaki kişi size gerçekten çok değer veriyor. Dışarıdan almış olduğu sıkıntı ve problemleri artık aşmaya başlamış. Gerçekliği görmeye başlamış. Bana güven diyor ve bana zaman ver diyor. Ne dersiniz sevgili dostlar? Karar sizindir.